Bağırmaya başladı.
Mid'e geldim.
Hepsi merdivene çıkıyor ha.
Oo, beyler midde katliam
Helal.
Merdivende mi çıkıyor?
var.
Merdiven var da. Daha var merdiven.
Kanka.
Ace.
Ace, ace çal, ace çal. Oo, ha, Ömer'e sıkarlar. Yakın sana, bayağı yakın olmaz yani. A mı girelim, B mi girelim? Evet, kör oldum, körüm. Oo tamam. Bu sefer sen 5 kill aldın abi. Eline sağlık. <laughs> Yani bunlar yine buraya gelir ha. Çek gidiyorum ben birazdan susacağım abi.
Oha!
Aldı aldı.
Yapmayayım yani.
Helal.
Uy, bu adam. Ne böyle?
Hepsine vurmuşum yine bak. Yine hepsine.
Niggers, you know?
Bak oo, rush rush dümdüz rush dümdüz rush. Kanka ver.
Buraya geldim.
Tamam.
<laughs> Yok abi.
Oğlum ben... Oy!
Helal.
Oy!
Bu adam. Dur dur, kafana bomba gelecek. Tamam onu da alsın. Sarı.
Ağır açladı bir tane.
Satarım.
Oğlum. Kime vuruyor?
Tam içine attım. Tam içine attım bombayı bu arada.
Sana mı vurdu bu?
Oo.
Bak lazım. <laughs> Süper ya.
Ben AFK aldım.
Ya
Beyler şöyle birkaç flash.
adam zaten bilerek bilmeyerek atmadı.
Lan dışarı olsun, dışarı olsun.
Bilerek attı direkt.
Atamaz onu. Bıçakla bıçakla. O adam AP olmuş. Ver A'da.
Mid infosu geldi değil mi?
A'da AP olabilir. Aynen bak. AP'si var mı baksana. A gözüken yok.
Oo, gel açacak.
Helal.
Smokladım.
Oy!
Alttan bir yerden ses geldi.
Bu adam oyuncu.
Triple. Nice, good job.
Neyse bakalım. Inverter böyle 1 dolar diyor kanka.
Ben bana boost diyor zannettim.
Çok girdi.
B'yi saldım. Aa, buraya smoke geldi. Hayırdır?
Oy.
Farkı gördün değil mi benim açtığım uygulamayla?
Allah. Tam geldiydim be.
Full maçta mıydın abim?
Tamam abi.
Şimdi yayın kırdı sesleri.
Bomba açıyoruz.
Başla.
Abi bomba bendeymiş ya, neyse.
Tal plant. Go.
Geliyorum. Bomba ben.
Abi
Var midde var ama.
Atacağınız flash ya. Hep sektirerek atıyor ya. Olmaz mı? Uy.
Burada değil.
Nasıl koktu? Abi long geldi adam.
Değil ama.
Oğlum telefona bakıyordum.
Ben duymadım onu. Geri girdi.
Yetişeceğim. Ah, oğlum şorttan öldüm. Aa. Tam da birden mi var?
Bilmiyorum.
Evet.
Pişirdim. Flashback.
Oy.
Ben gelmeyeyim arada.
5 lira.
Cihanda kaybolan yıllarım ve içine düştüğüm
Burada yok. Sarı senin oradalar sarı.
Faciaların bedelleriyle ağladım. Ben anladım, karikatür komedya koydum adını.
Ay ne diyorsun ya? Lazanyanın tadı nasıl kanka?
Bak nasıl söyleyeyim mi?
Hafiften yağlama içinde.
İşte şey yapıyorsun, yağlamanın da kıymanın. Onu işte makarnanın arasına döküyorsun kat kat.
Güzel oluyor lan bu arada.
Bize yaptık. Küreklik orada. Anavacı gibi.
32 uzun mu sürer ya?
Sürmez ya. 16.
Soner ya 32 yeni. Abi.
Çekmeköy, Parseller Mahallesi, Kadıköy. Mahallesi, Kadıköy.
Sonunda açıyor yiyor kanka.
Ediyormuş bu arada, çekirdek adam.
Hayır.
Hatta çünkü sunucunun map'i değişiyor otomatik. Ananı satayım.
Zıplayarak vuruyor.
Ah be.
Bir takım çevrelerdir. Beyin bununla etkileşime geçerken
Gireceğiz mi?
Sönen mumun emanetiydi gözüme sanki karanlık. Dönen şu dünya sanki taş ve biz içinde çorbalık. Katıksız iyi bulana dek Tek devamlılık beddua.
Bu ne ya?
Kötüyü servis edene soğuk biz doğarken dargındık. Hoş seda duydum sabah bir martı uçurum gökyüzünden. Hediye edilen günlerinde bir duacı ol. Uluya anlaşılmadan kapanmasın, o gözlerin sulanmasın. Darbeler yesen de yüreğine affetmek nasıl intikam.
Ona göre rotate edeceğim.
Varsa bir duvar dayan, yoksa bir duvar yarat.
Go back, go back, go back. Yellow.
Karanlık oldu kapından bir güneş yarat. Kanatların kırılmasın, umutların nicesi 24 karat.
Nice guys, very nice.
Belki tamamlanma manzaran tedavi acizi ya belki
Nice.
Nice.
kalanı bir tutam. Ümit tebessümünde yaralı kim bilir. Serserilerse duygular ömrün yarısı yalpalar. Zamanda doğar o anlar, bir anda yok olurlar. Kaymış olsa dahi bir an için o yadigar dostlar. Etme ses ve affet.
Ben
Bir küçük haşlar, gözlerimde damla yaş var. Bir hüsran aldı can, hicranla kalan.
Two two two. Two under mid. One more. Helal.
Nice.
Mid push, mid push.
Bu dünyada
Helal. Flash attım bir tane.
tek başına bir erkek, bir hiçtir.
Adamlar da bana attı. Love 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 love.
Ve bu dünyadan başka dünya yok.
Oğlum sen zıplayarak gitmiş. Close.
Go away guys, go away.
Başka bir hayat yok.
Nice.
Bazen onu hayal sandım. Ama olsun. Göremeyeceğim şeyler görmüşsün.